Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni transfer gelişmeleriyle karşınızdayım. Transfer dönemi öncesi kulüpler resmen atağa kalktı. Videoya geçmeden önce sizlere bir sorun var. Fenerbahçe Eyüpspor ve Galatasaray Kayserispor karşılaşmaları kaç kaç bitecek? Yorumlarda belirtin. Şimdi gelin videoya geçelim. Real Madrid'de Arda Güler için sevindirici gelişmeler yaşandı. İspanyol basını Xabi Alonso'nun gelişiyle birlikte Arda'nın daha fazla forma şansı bulacağını yazdı. Ancelotti'nin ise 2026 Dünya Kupası sonrası takımdan ayrılması beklenirken kulüp onu tekrardan geri döndürmeyi planlıyor. Marca gazetesi Real Madrid Ancelotti'yi yakın tutmak istiyor manşetiyle haberi duyurdu. Galatasaray cephesi transferde atağa basmış durumda. Galatasaray eski yıldızı Sacha Boey ile temasa geçti. Cimbom Alman ekibine kiralama teklifinde bulundurmaya hazırlanıyor. Sacha Boey ise geri dönmeye sıcak bakıyor. Sacha Boey demişken takım arkadaşı Leroy Sané de gündemde. Bayern Münih'le sözleşme yenileme konusunda sorun yaşayan Leroy Sané Galatasaray'a önerildi. Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'ne gitmesi bu transferde kritik rol oynayabilir. Galatasaray'da kaleci operasyonu başladı. Fernando Muslera ile vedalaşmaya hazırlanan sarı kırmızılı ekip rotayı Fransa'ya çevirdi. Yeni hedef ise Nice'in kalecisi Marcin Bulka. Polonyalı eldiven Galatasaray'ın teklifine sıcak bakıyor. Bonservis beklentisi ise yaklaşık 10 milyon euro. Yönetim transferi bitirmek için yoğun bir mesai harcıyor. Danimarka'dan yeni bir genç yetenek Victor Frolot. Galatasaray 19 yaşındaki Kopenhag'lı orta saha için takas formülü transferi bitirmek istiyor. Ancak Danimarkalı kulübün 10 milyon euroluk bir bonservis beklentisi var ve asla geri adım atmıyor. Ve taraftarın sevgilisi Victor Osimhen, Napoli'ye 75 milyon euroluk teklif yapıldı. Gaziantep'teki kupa finalinde tribünler Osimhen'i istiyoruz diye tezahürat yaptı. Yönetim ise bu sese kulak verdi. Transferi sezon bitince bitirmeyi planlıyor. Bakalım sonucu ne olacak? Geçelim Fenerbahçe'ye. Orta sahaya Bayern Münih'ten dev bir isim geliyor. Leon Goretzka. 30 yaşındaki Bayern Münih yıldızı için Fenerbahçe harekete geçti. Mario Branco yönetiminde görüşmeler başlandı. 15 milyon euroluk bir teklif hazırlanıyor. Fenerbahçe'nin bir diğer teklif yaptığı isim ise Brezilya'dan geldi. Fenerbahçe'nin eskiden de ilgilendiği bu oyuncu, Botafogo'nun sol kanat oyuncusu için Fenerbahçe ve Brighton devrede. Ocak'ta reddedilen teklif sonrası Sarı Lacivertler bu kez işi bitirmek istiyor. Bakalım Suisibano bu sefer Fenerbahçe'ye gelecek mi? Fenerbahçe'de orta sahaya yeni hedef İbrahim Sissoko. Bochum'da forma giyen 1.93'lük Malili ön libero oyuncusu için temaslar başlandı. Fenerbahçe'nin dışında Leverkusen, Celtic ve Glasgow Rangers da oyuncunun peşinde. Bakalım Fenerbahçe İbrahim Sissoko'yu transfer edebilecek mi? Yorumlarda belirtin. Gelelim Beşiktaş cephesine. Fenerbahçe'de forma giyen Filip Kostic Beşiktaş'a önerildi. Masuaku'nun durumuna göre bu transfer netleşecek. Kostic'in bonservisi Juventus'ta ve sözleşmesi bir yıl daha devam ediyor. Solskjaer kiralık oyuncularla ilgili kararını verdi. Al-Musrati, Muleka ve Onana ile yollar ayrılıyor. Sakatlık yaşayan Chamberlain'e de kendine kulüp bul mesajı gönderildi. Siyah beyazlarda yeni hedef Lucas Stassin. 20 yaşındaki genç forvet Fransa Ligi ekiplerinden Saint-Étienne ile yollarını ayrılmak üzere. Saint-Étienne'in bir alt lige düşerse oyuncu takımdan ayrılacak. Beşiktaş ise bu fırsatı Kaçırmak istemiyor. Beşiktaş'ta Jonas Wind sesleri yükseliyor. Süper Lig 3. sırada bitirmek isteyen siyah beyazlar forvet hattına takviye yapmayı planlıyor. Gündemdeki bir diğer isim ise Wolfsburg'dan Jonas Wind. Bu sezon 35 maçta 11 gol 4 asist yaptı. 26 yaşındaki Danimarkalı forvet Beşiktaş'a gelmeyi çok istiyor. Daha fazlası için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.